Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en son böyle çeyizlerimi kolilemeye başlamıştım. Daha önce sizle böyle tabaklarımı paylaşmıştım, nasıl kolilediğimi falan. Onları kaldırdım. Şimdi de böyle genelde sofrada kullanacağım işte sosluklarımı, çerezliklerimi falan böyle küçük parçalı şu şekilde paket halinde olan eşyalarımı kaldıracağım. Böyle büyük bir koliyi koydum yanıma. Bu şekilde hemen hem size göstereceğim hem de kaldırmış olacağım. İlk başta şundan başlayayım arkadaşlar. Şöyle bir kase almıştı kız kardeşim bana, altılı. Şu şekilde böyle 3 tane ayağı var. Bunu Evidekor'dan 15 liraya almıştık. Çok uygun fiyatı ve kullanışlı bir parça da gerçekten çerezlik olarak bence çok iyi olur. Şu şekilde hemen koyuyorum kolimi. Daha sonra şöyle sosluk var arkadaşlar. Altılı bu. Bu şekilde Paşabahçe'nin bir ürünü. Bunu kuzenim almıştı. BİM'den galiba 10 lira gibi bir fiyatı vardı diye hatırlıyorum. Şu şekilde böyle kayık hafif. Daha sonra böyle büyük parçalardan başlayacağım ki hani altta yer kaplamasın. Daha sonra yine benim böyle A101'den almış olduğum Paşabahçe'nin iki tane böyle kapaklı tabağı var. Böyle kahvaltılık olarak kullanabileceğim. Bunun fiyatı da 10 liraydı arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Cam. Böyle kapağı da cam. Bantladığım için açamıyorum hani tekrardan sıkıntı olmasın diye. Şu şekilde yani. Gayet güzel bir ürün ve kullanışlı. Tavsiye ederim. Daha sonra şöyle iki adet kavanozum var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bunlar zannedersem orta boyu. BİM'e gelmişti. Paşabahçe'nin üründür ve bir tanesi 10 liraydı. İki tane vardı. İki tanesini aldım. Keşke daha fazla olsaydı, daha fazla alsaydım dediğim ürünlerden birisi bu. Şu şekilde göstereyim. Ha, şunu göstereyim. Daha net belli. Şu şekilde. Şöyle iki tane var. Şu an internet sitesine falan bakıyorum. Acayip pahalı gerçekten. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yine Paşabahçe'nin bir ürünü bu da. Böyle ikili meze takımı. iki tane çıkıyor bir kutudan. Ben bundan 6 tane almıştım ama iki tanesini anneme verdim. Fazla olduğunu düşündüm. Böyle çok amaçlı kullanımı var bunların bence. Hem meze olarak hem de kahvaltılarda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şunu da görünce hep canım çekiyor. Bunu da demeden geçmeyeyim. Böyle yani iki tane şöyle bir takımım var. Dörtlü oluyor. Daha sonra şunu da göstereyim. Tabak kolisini kaldırdık ama sonradan çıktı bu da. Annem bana bunu hediye etmişti. Böyle altılı bir kase arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu da direkt hiç açmadan kaldırıyorum. Şu şekilde görebilirsiniz. Daha sonra Yine şöyle Paşabahçe'nin bir ayaklı sunumluğu küçük böyle. Bunu da Şok'tan almıştık. Tanesi 10 liraydı. Arkadaşlar bundan 2 adet var bende. Şu şekilde net görünüyordur. Kutuyu açmama gerek yok diye düşünüyorum. Şu şekilde iki tanesi 20 lira. Böyle Paşabahçe'nin ürünlerini almak istiyorsanız bence kesinlikle Şok, BİM, A101. Genellikle Şok'a çok geliyor. Şok'u yani takip edin derim. Şöyle bir şekerliğim var. Bu benim ilk çeyizlerimden birisidir diyebilirim. Şu şekilde böyle kapaklı. Şöyle göstereyim. Bir tane de böyle şey var. Porselen kaşığı var. Ve hani bu renk başka hiçbir şeyim yok. Ama çok hoşuma gidiyor. Beğenerek aldığım bir ürünüm. Daha sonra yine bunu yine Evi Dekor'dan almıştım arkadaşlar. Şekerlik ve bunun fiyatı da 10 liraydı. Bundan da ben 2 adet aldım. Hani misafir gelince böyle şekerlik olarak kullanırım diye düşündüm. Şu şekilde çok kullanışlı bir ürün yine. Ve şık da duruyor. Hani fiyatları uygun ama hepsi de güzel ürün. Devam ediyorum yine. Şöyle bir şekerliğim var arkadaşlar. Flamingolu. Ben A101'den bu seri gelmişti ve bundan bir kahvaltılık takım oluşturmuştum. Kendime çay takımını işte daha sonra saklama kaplarını falan almıştım. Çatal bıçağını da almıştım. Onları diğer videolarımda görürsünüz muhakkak. Şu şekilde bir şekerliğim. Bu kolye dediğim gibi sadece şöyle paketli ürünleri koyacağım için bunları bu şekilde ayarladım. Yine çeyizde olmazsa olmazlardan bir ürün göstereceğim size. Şu süt şişesi. Bunu da ilk aldığım ürün diyebilirim. Çok tatlı ve minnoş gelmişti. Göstereceğim size de. Bence siz de çok beğendiniz. Şu şekilde. Çok güzel gerçekten. Ve 5 liraya falan almıştım. Bayağı oluyor. Daha sonra şöyle bir lokumluğum var. Madame Coco'dan almış oldum. Şu şekilde açık halini göstereyim. Böyle tanesi 5 liradan 2 adet aldım bunlardan da. Türk kahvesini çok sevdiğim için böyle lokumluklar, sunumluklar olarak hani onları hep önemsiyorum ve beğendiğim şeyler oldukça da alıyorum. Daha sonra yine böyle çok beğendiğim bir ürünü göstereceğim size. Bunu da English Home'dan zamanında yani 2-3 yıl oluyor, bayağıdır aldığım. Şu şekilde cam bir kapağı var. Altı kırmızı. Bunu mutfakta yani böyle dekor olarak da kullanabilirim. Hani oturma odama uyarsa belki orada bile kullanabilirim. Ya da böyle ne bileyim tek kişilik sunumluk için pek kullanılır mı bilmiyorum açıkçası. Ama hoşuma gidiyor. 10 liraya almıştım bu arada. Ben de her şey 10 lira.
Şimdi French press'imden devam ediyorum. Bu da yine bana bir hediyeydi Öğretmenler Günü'nden. Şöyle 350 milimlik bir şey. Hemen koyalım. Daha sonra yine şoktan şöyle iki tane saklama kutularım var. Böyle şey metal, böyle ince metal, böyle değişik bir yapısı var. İçine kahve koyarım falan diye düşündüm ama sonradan kahve olmaz dediler. Paketli gıdalar ya da paketli çaylar falan koyarım diye düşündüm. Bu şekilde iki tane bundan var elimde. Hemen kolime bunları da yerleştiriyorum. Yine şöyle minik bir borcamım var. Kalpli. Bunu da böyle güzel pasta yaparım diye düşündüm. Öyle porsiyonluk güzel. Hoşuma gitti. Almıştım. 5 lira bir şeydi. Yine çok beğenerek aldığım bir ürün bu da arkadaşlar. Teddy'den almıştım. 3 liraydı ben aldığımda. 3 tane almıştım. Şu an bunlar 6 lira falan. Çok pişmanım 6 tane almadım ama gerek de yok aslında. Şu şekilde bunları da koyuyorum. Şimdi büyük parçaları yerleştireceğim. Böyle pakette olup da büyük olan çeyiz ürünlerimi. Şimdi böyle büyük sunumluklarla devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir ayaklı sunum tabağım var. Bunu zaten bilmeyen yoktur eminim ki. Görmeyen de yoktur. Bunun fiyatı 15 lira arkadaşlar. Çok uygun fiyata. Aldım ben bunu Evi Dekor'dan yine aldım. Hemen hemen çoğu şeyi Evi Dekor'dan bulabilirsiniz. Eğer Kocaeli'nde oturuyorsanız. Oturmuyorsanız da Instagram'dan satış sayfaları var. Oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde böyle ayaklı bir sunum. Bahçeye geçiyorum. Şöyle bir cam böyle fanus arkadaşlar bu da. Bunu Şok Market'ten aldım ben 35 liraya. Çok kullanışlı bir ürün ve hep istediğim, hani en çok eksiklerimden biri buydu. Bunu istiyordum, kapaklı bir fanusum olsun diye. Görünce de kaçırmadım. Kesinlikle aldım. Bence siz de alın. Görürseniz şu şekilde. Paşabahçe'nin ayaklı sunumluğundan devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle net görünen, şuradan görebilirsiniz. Bu şekilde bu kapaksızdır ama demin gösterdiğim fanusun kapağını buna denedim. Çok güzel oldu. O şekilde kullanabilirim. Hani ikisini aynı anda kullanmasam onun kapağını bunun üzerine kapatabilirim. Bu şekilde bunu da yine Şok'tan 20 liraya aldım. İnternet sitelerinde inanılmaz pahalı bunlar. Yine bir tane küçük kalmış. Şöyle <laughs> göstereyim. Böyle bir limonluk, lokumluk, kahve yanı ne isterseniz kullanabilirsiniz. 5 liraya almıştım. Paşabahçe'nin ürünü.
Madame Coco'nun şu büyük kasesi bayağı bir büyük ve çok kaliteli bir camı var gerçekten. Bu şekilde bunu almıştım. Böyle. Hani ortaya böyle kısırlar, işte makarna salataları falan, salata tarzı şeyleri koymak için düşündüm. Şu şekilde koyuyorum. Bir de böyle bir ürünüm var. Böyle iki katlı kurabiyelik. Bu bana arkadaşımdan doğum günü hediyesi. Şu şekilde göstereyim. Bu da yine BİM'e gelmişti. Belki hani aranızda görenler vardır. Şöyle bir tanesini şu şekilde, içinde bir limon deseni var. Bir de boyutunu göstereyim size. Şu şekilde ikinci katı. Yani böyle duruyor. Çok tatlı bence. Bir de ayak işte takmak için bir aparat var içinde. Arkadaşıma da buradan yine çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Hilal'cim öpüyorum seni. Şu şekilde. Başka zaten böyle koyabileceğim paketli bir çeyiz ürünüm yok. Şimdilik yani bu kadar. Bu videomu da artık burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yeni bir video çekeceğim yine. Bu sefer de tencere işte pişirme ürünlerini falan çekerim diye düşünüyorum. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Unutmadan söyleyelim, videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better, but I don't know.